Merhaba arkadaşlar, yeni bir video hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size mobilden Minecraft Java nasıl girilir onu göstereceğim arkadaşlar. Ve arkadaşlar önce bilgilendirmeleri yapayım. Şimdi boş yere indirmeyin. Arkadaşlar şimdi telefonunuzun 4 GB RAM falan olması lazım ki oyunuz kasmasın. Mesela bu telefon şu an 3 GB RAM var. O yüzden çok kasıyor arkadaşlar. Oyun 10 FPS falan. Ve arkadaşlar haberiniz olsun, kesinlikle virüs falan değildir. Şimdi o zaman kurulumuna geçelim. Pojav Launcher yazıyoruz. Ben zaten indirmiştim, 80 MB bir şey. Aç diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açıldı arkadaşlar. Şöyle abone diye bir ismimiz var. Burada arkadaşlar istediğiniz gibi sürüm falan Optifine'da yükleyebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi sürümü seçiyoruz. İndirili sürümler mesela 1.19 3 girelim. Save profil diyoruz. Bakın burada çıktı gördüğünüz gibi. Şöyle bir yazımız da var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Böyle nereden gelmiş hiç anlamadım ama. Neyse. Arkadaşlar şimdi Minecraft'ın açılmasını bekliyoruz. Bu kısım biraz sürüyor. Ha, bir de ayarlar kısmını göstereyim şöyle. Allah. Oyuna bir şeyler oluyor. Ha. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi çözünürlük falan, bakın böyle ayarlar yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle düşürmenizi. Böyle böyle mesela. Ve arkadaşlar RAM'i falan kendi telefonunuzun RAM'ine göre ayarları. Bakın arkadaşlar şöyle bir şey yapmayın. Aa, benim telefonum 5 GB RAM var, bari bunu 5'e çekeyim demeyin. Mesela arkadaşlar bu telefon şimdi 3 GB RAM'li ve 1.5 GB RAM'i her zaman boş oluyor genellikle. Mesela bunu o yüzden 1.5 GB RAM'e çekin. Yoksa oyununuz çökebilir. Neyse arkadaşlar oyun açılınca ben tekrar kaydı başlatayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar belli bir kısım sonra böyle bir kısım geliyor arkadaşlar. O sıra ben size bu menüden bahsedeyim biraz. Şu arkadaşlar bu şu yazıdaki yazan şeyi yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar burada mouse yapabiliyorsunuz. Bilgisayarımız mouse falan bunları tıklayamıyoruz. Mesela arkadaşlar şu seç yazan sağ tık, pre yazan sol tık. Bunlarla hareket ediyoruz. Şu ENV yazan envanter, GUI ise bunları böyle gizliyor. Sinematik mod yani. Arkadaşlar bu tuş üçüncü şahıs falan onu ayarlıyor. Bu tuş arkadaşlar F3 menüsü. Bu tuş arkadaşlar T'ye basın sohbet açılıyor o. Bu ise şöyle dijital klavyesini çıkarıyor telefonun. Tam hatırlayamıyorum. Arkadaşlar benim telefonda çöktüğü için arkadaşlar ben kaydı burada bitiriyorum artık. Sizin telefon, bakın tekrar uyarıyorum. Telefonunuz iyi bir telefon olmalı, yoksa çok kasar oyununuz. Yani iyi bir telefonunuz yoksa bence hiç indirmeyin. Neyse bir sonraki videoya kadar hepinize güle güle arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın.